Herkese merhabalar. Güne sağlıklı ve lezzetli bir dokunuş yapmak isteyenler bu tarif tam size göre. 2 adet soğanı doğradım. Zeytinyağında sotelemeye başlıyorum. Şimdi soğanlarım karamelize olmaya başladı. İçerisine yarım yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım ve lezzetini arttıracağım. Baharat olarak karabiber, kimyon, pul biber ve tuz kullanıyorum. 2 adet yumurtanın içerisine biraz su ilave ediyorum ve onunla çırpıyorum. Su burada yumurtanın çok iyi kabarmasını sağlıyor. Soğanlarım çok güzel karamelize oldu ve artık yumurtayla buluşturuyorum. Üzerine biraz kaşar, biraz da maydanoz ilave ediyorum ve tavanın kapağını kapatıyorum. Bu omlet anlatılmaz yaşanır. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Afiyet olsun, sevgiyle kalın.